Merhaba arkadaşlar, uzun aradan sonra nihayet havalar ısındı, denizler normale döndü. Biz de kendi teknemizle denize çıktık. Özlemiştik denizde av yapmayı. Bugün çok önemli bir misafirim var. Bülent kardeşim Ankara'dan geldi. United Fishing Team değil mi?
Aynen abi.
Aynı zamanda Anamur'da da efsane avları var. Efsane tekne avları var. Tatlı su avları, deniz, kıyıdan, L R F her şeyi yapıyor ve kuzenim var.
Eyvallah.
Ballı kuzenim Nurettin. Kendisi de Antalya'da yaşıyor. Ee, nasibimizi arayacağız. Ama eğlenmeye geldik. Birazcık yapacağız. Biraz kahvaltı yapacağız. Biraz gelirse çok büyük orkinos oynakları var bu ara. Skipjack orkinoslar, bluefinler, albakorlar, dev yazılı orkinoslar. Biraz da onları kovalayacağız gelirlerse. Bugün öğlene kadar denizdeyiz. Bize rast gelsin. Kuzen yapıştırdı. Vallahi hiç beklemiyorduk.
Saldı.
Ne geliyor acaba? Kırmızı mı balon mu?
Kırmızı bence.
Hadi bakalım. Hayatının ilk kırmızısı olacak değil mi eğer fangri ise?
Aynen öyle. Kamışın da ilk balığı.
Kamışı ne zaman aldın sen ya?
Kamışı altmış yüz kırk.
yirmi doksan mı? Aa, abi bu güzel balık.
Savaş abi.
Oo, yazılıyı almışsın. Oy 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 oy. Kuzen ne yaptın sen? Yazılı. Abi yoklukta bak, yazmayan yerde adam balık. Of boyuta bak. Of boyuta bak.
Helal.
Neyle aldı? yüz yirmi gram yeni silimcik minola aldı.
Harikasın.
Nasıl kan boşalttı ha balığa bak. Oy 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 oy. <laughs> Tadını çıkarıyorsun sanki ha. Bana öyle geldi birazcık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam, al artık içeri.
Aman abi.
Dedim ya arkadaşlar, burası sürpriz merası diye. Ne zaman ne çıkacağı belli olmaz. En az iki buçuk kilosu var. Çok güzel bir... Yok o kadar yok, özür dilerim.
Bir buçuk iki.
Ama bir buçuğun üzerinde çok güzel bir yazılı. Silimcik yüz yirmi gram. Tebrik ediyorum kuzen. Hadi rast gelsin.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. Keyfimiz yerinde. Şimdi bir kahvaltı molası. Diyeceksiniz ki hani sen diyette değil miydin? Ne bunlar? Ben biraz şöyle şu e, kepekli e, sandviçten ve salata tabağından yiyeceğim arkadaşlar. Denizin ortasındayız. Keyifliyiz. Oynak bekliyoruz. Böyle birazdan inşallah oynaklar patlamaya başlayacak. Biz de onları kovalayacağız. Bugün çok umutluyum. Çünkü çok güzel bir hava var. Kardeşim de nasibiyle geldi inşallah.
İnşallah alacağız abi.
Bize afiyet olsun o zaman.
Aldım be!
Aldı be! Ben de oynak gördüm. Çok büyüktü o. Bak o skip çekti aynen.
Abi çok büyüktü. Çok büyüktü.
Nasıl Antalya balıkçılığını sevdin mi?
Her zaman seviyorum abi. <laughs>
<laughs>
Geldi.
Oo, oo boyuta bak. Ne dedim sana, o jig güzel balık yap yiyor dedim değil mi? Yakalıyor dedim.
Savage olsun beş lira pahalı olsun.
Ne?
<laughs> Savage olsun beş lira pahalı olsun.
beş lira daha ucuz lan.
<laughs> Aynen öyle.
Yalnız ben de bu takımı çok beğendim ya.
Abi çok iyi ya.
Of. Var ya. Bunda en az bir buçuk kilo var.
<laughs> Titretti.
Of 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 of.
Oh kamış şok aldım.
Hay yavrum be, hay yavrum be. Şu güzelliğe bak.
Allah abi. Açtım seni.
Savage Gear Sardine Slider. yüz yirmi gram. Çok yakında stoklarımızda. Abi çok güzel balık değil mi? Aa neymiş? Yılan balığı yemiş bak.
Ne kustu o? Yılan balığı mı?
Bak abi. Şeffaf yılan balığı larvası.
Aman abi atma.
Bak kardeş.
<laughs>
Aa canlı. Canlı.
Canlı mı?
Bak abi.
Hareket ediyor.
Canlı. Şeffaf yılan balığı inanılmaz.
Allah Allah.
Salalım mı bunu?
Salalım abi. Biraz çekinmeseydik.
Abi canlı canlı yiyecektim, az kaldı. Bak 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 gidiyor gidiyor, kıvrıla kıvrıla gidiyor.
Oo, yüzüyor.
O zaman abi şununla bir fotoğrafını alalım bence.
Vay be. Alalım abi.
Arkadaşlar. Allah ne güzel yaratmış. Şu muntazamlığa bakın ya. Bakın mesela şu gördüğünüz sırt yüzgeci var ya.
Hop aman ele dikkat abi.
Bir kapat abi şu sırt yüzgecini Bülent'ciğim. Bakın. Öyle bir orada şeyleri var, flapları var. Bir şöyle misineyi tutsana.
Tabii.
Kapandığı zaman dışarıda hiçbir şey kalmıyor. İçeri giriyor. Ee, bu da işte bunun ne kadar hidrodinamik ve hızlı yüzen bir hayvan olduğunu gösteriyor. Muhteşem.
Denizlerimizin torpidosu.
Çak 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 çak. Neyse ölsün, ondan sonra çekelim fotoğrafımızı.
Tamam.
Ava devam. Nur yapıştırdı yine. Maşallah. Adam çalışıyor. Herkes çalışıyor ama yazılı mı yukarı mı yüzüyor?
Yazılı yazılı. Yazılı yukarı yüzüyor.
Ne zaman aşağı basacak? Bence jikin dönmüş olabilir mi?
Yok yok.
Abi o zaman kaç? Oo yok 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 yok. Vay be Nuri, bu işi yapıyorsun, bu sporu. Bak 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 bak, nereye gitti vay be. Kamışın ucuna bak. Evet, gururumuz sahil güvenlik gemimizde. Benim eski emekli olduğum gemi geçiyor. Adamlar çalışıyor, gördün mü? Ne oldu senin jikçiliğine Tansel abi? Aha kuyruktan almış bak. Yo dolamış. Getir abi, getir abi. Adama balık tutamasın diye yüz yirmi gram jig verdim, onunla çekiyor bak balıkları. Biz altmış da çekiyor. Aha ne yaptın lan balığa?
Kuyruğa dolan.
Versene bir. Arkadaşlar bu balık böyle nasıl geldi? Solungacından falan çıkmış. <laughs> Ne yaptın abi sen buna? Abi.
O arada
Ha tamam, şimdi anladım. Aa yine yılan balığı çıktı bak.
Yine mi çıktı?
Kocaman ama bu birazcık şey ölmüş.
ölmüş.
Koskocaman bir yılan balığı daha. Bakın şeffaf, bunlar yılan balığı larvası arkadaşlar. Vay be, aşağıda.
Aa Savaş abi altımıza sürü girdi.
Of, çok güzel balık var aşağıda. Çalışın çalışın. Bakın arkadaşlar, Savage Gear Slim Jig Minnow Pink Glow Dust rengi. Mavi yüzgeç nokta com stoklarında. Ne oldu ya? Ba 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 ba. Tansel abi kıskanma, jig yap senin de olsun. Arkadaşlar furnu cihazımızda balıklar yazıyor. Herkes harıl harıl jig yapıyor. Bütün okumacılar, Savage Gear'cılar burada. Evet, Nuri az önce dev bir balık kaçırdı. Niye kaçırdın Nuri?
S- e, klipsi ince takmışız.
Açtı bunu gitti arkadaşlar.
Açtı gitti.
Minnacık gördüğünüz gibi. O zaman ne diyoruz abi? Bir takımın gücü en zayıf halkanın gücü kadardır değil mi?
Aynen.
Evet.
Hayatımızın hatasını yaptık. Bu da bize çok büyük bir ders oldu.
Dev gibi bir balık klipsi açtı.
Bundan sonra daha büyük klipslerle savaşacağız.
Evet, her şeyin sağlam olacak abi. Aldı aldı Bülent yapıştırdı.
Allah.
Baba oğul şov yapıyorlar.
Aldık be. Aha kurtuldu mu?
Yok, yukarı yüzdü, yukarı yüzdü, yukarı yüzdü. Hızlı sar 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 sar. Burası Antalya Anamur'a benzemez. Bak biz burada göl gibi süt liman havada balık tutuyoruz.
Allah abi yazılı.
Anamurlu arkadaşlarımıza selam olsun.
Geldi.
Oy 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 of, güzelliğe bak be. Aa yavrular nasıl kaçıştı.
Bak ya.
Gördün mü? Oynaklar başlayacak birazdan.
Savaş abi kaldırıyorum.
Ne yaptın sen? Kaldır kaldır kaldır, sıkıntı yok. Oy yavrum, yine bizim jig.
Yeah! Woohoo!
Zebra Glow Slim Jig Minnow.
Aldı be.
Şöyle bir kaldır havaya. Kaldır havaya.
Gösterelim.
Aldı be.
Aldık be. Savage Gear.
Nasıl? Çok güzel.
Slimino yüz gram değil mi bu?
Harbiden. Aynen. Çok güzel balık.
Çok güzelcik.
Maşallah.
Abi emeğine, ustalığına, eline sağlık.
Ne demek abi?
Teşekkür ediyoruz.
Abi film çalışıyor abi.
Sizin elinize sağlık. Maşallah. Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Çok keyifli bir kısa sabah suyu kaçamağı oldu. Bülent kardeşim vardı bugün Ankara'dan misafirimiz. Onunla ilk defa av yapıyoruz ama nicedir hayalindi değil mi? Beraber av yapmak.
Vallahi öyleydi abi. Seni izleyerek büyüdüm abi. Senden öğrendim bütün teknikleri.
Eyvallah.
Geldim burada da hayalimi gerçekleştirdim.
Eyvallah kardeşim.
Üstadsın tekrardan bize öğrettin, yol gösterdin. Şimdi de yolundan geliyoruz inşallah.
Sağ olasın. Ama gerçekten bütün videoları izlemişsin. O arada ben detayları yakaladım. Çok güzel gözlem yapmışsın.
Eyvallah.
Ee, bu bilgiler çok değerli. Bazıları sadece balıkları görüp geçiyor ama arada söylediğimiz bir kelime bile arkadaşlar bunlar Ee, yirmi yedi yıllık balıkçılık geçmişimde edindiğimiz çok önemli detaylar, püf noktalar olabiliyor. Dikkatli izleyenler de bunları cımbızla çekip alıyor aralardan.
Aynen öyle.
Kuzen Nurettin, onunla zaten iki bin yirmi ikinin ilk avında dev traller ve on iki kiloluk bir kuzuyla bir Ocak iki bin yirmi ikide sezonu açmıştık. Beraber çok güzel avlarımız oluyor inşallah. Ee, daha da niceleri olacak.
Olacak. İnşallah.
Çok keyifliydi. Bugün ekonomi yaptık. Gidip böyle yem mem para vermedik. Yavaş yavaş gittik, çok benzin yakmadan. Ondan sonra gittik, jigledik. Sabırla balığımızı aldık. Kaçanlar da oldu.
Of çok iyi.
Düşerken bastı bir tane, klipsimizi açtı. Belki yirmi kilo, belki on kilo, bilemiyoruz değil mi?
Aynen.
Bluefin bile olabilirdi.
Asla bilemeyeceğiz.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Jig'i bulamazsak bilemeyiz. <laughs>
Torpidolara bak. Uf. Yani bu balıklar, ben söyleyeyim, ortalaması bir buçuk kilo falan bunların. Allah bereket versin. En kötü günümüz böyle olsun. Ve arkadaşlar balık o kadar iştahlıydı ki normalde bunları küçük jig atarız. Bugün yüzler, yüz yirmiler havalarda uçuştu ama e, attığımız her jigle hemen hemen yakaladık.
Özellikle Slim Jig Minnow'lar çok iyi çalıştı abi.
Evet kardeşim, sana söz hakkı veriyorum. Var mı söylemek isteyeceğim bir şey?
Vallahi abi ben ilk önce Nuri abiyle Savaş abiye tekrar teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bize yol gösterdiler bugün. Full jigledik, tam aksiyon yapalım dedik. Balığı da aldık inşallah, çok da güzel oldu. Harika bu yazılarla beraber kapattık avı.
Sen genelde Ankara'dan Anamur'a gidiyorsun. Orada yazlığınız var değil mi?
Aynen, aynen.
Orada avlanıyorsun.
Orada avlanıyoruz.
Bir Antalyalı olarak Antalya'nın denizi bizi utandırmadı. Çok sessiz, sakindi. E, bereketli de sayılır. O yüzden ben mutluyum yani.
Vallahi ben de çok mutluyum abi. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Tekrar herkesin huzurunda burada teşekkür ediyorum sana.
Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Ayağına sağlık. Nurettin kuzenime bakalım ne diyecek.
Vallahi her şey için yine teşekkür ederim. Ee, uzun zamandır hiç tekneden iki balıkla çıkmamıştım.
Eyvallah.
Bugün iki tane aldım, bir tane de çok büyük kaçırdım.
Ay dördü de senin eve götüreceksin.
Yani o ayrı, ben tekneden hepsi, her biri balık bir aileye bir doyurur.
Koluya komşuya dağıt. Hayır yap.
Dört, dört aile doyacak bugün çok şükür.
Evet. Bir tanesiyle inşallah yarın beraber yiyeceğiz. Niye bu akşam demiyoruz? Çünkü biz dayanamayız.
Yine akşam suyundayız.
Biz bu akşam bir daha geliriz arkadaşlar. Gerçekten çok özlemişiz deniz avlarını. Ee, birazcık tatlı su avlarından sonra, uzun bir tatlı su kampından sonra ilaç gibi geldi. Bu güzelliklere Yaradan Allah'a kurban olunur. Başka bir şey olmaz abi. Şu güzelliklere bakar mısınız?
Torpidolar.
Öyle arkadaşlar. Yani bu kısa bir ara hap video oldu sizin için. Yakında biliyorsunuz bunun on beş yirmi kilolukları gelecek inşallah Antalya'ya. Ee, bizi izlemeye devam edin. Sayenizde beş yüz kırk üç bin olduk. Avrupa'nın Ee, en büyük YouTube balıkçılık kanalıyız. İnanılmaz bir şey bu. Ki düşünün, dünyanın en büyük balıkçılık kanalı dört milyon değil, Amerikalı bir YouTube kanalı var. O dört milyon değil bile değilken bizim yarım milyon olmamız, o da sizin destekleriniz sayesinde, ama bir milyonu hak ediyoruz bence. Lütfen bir abone miyiz değil miyiz kontrol edelim. Abone olanlar, abi ben kendimden emindim aboneymişim ya da ya bir baktım abone değilmişim. Çok görüyoruz çünkü. Bir yorumları bekliyoruz. Abone olalım, like atalım. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın.
Aşağıdaki butona basın. Gidin basın, abone olun. Olun yani. <laughs> Rica ediyoruz.
Eyvallah. Rica ediyoruz.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.